Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi bir e, anne oyunu
Arkadaşlar şimdi Cingöz Nine oyununun kutusunu açıyoruz. Bakalım bu oyun nasıl oynanıyormuş. Hadi bakalım. Al Süleyman gel. Süleyman açsın bunu bence. Dur. Aç Süleyman.
Evet.
Bakalım nasılmış bu oyun.
Evet, Cingöz Nine'mizi açıyoruz.
Anne Azra.
Ne Cingöz Nine miydi bunun?
Cingöz Nine.
Biz bunu almıştık sanki yıllar önce. Aynısı mı?
Yok, almamıştık.
Anne ben açacağım.
Çok istemiştik ama alamamıştık bir türlü. Hadi bakalım açalım, içinden neler çıkıyormuş bakalım kızlar.
Aliş bak.
Bu ne?
Aa!
Bunlar ne oluyor kızlar?
Böyle kurabiyeleri.
Bu da benim o zaman.
Aa, bu da Cingöz Nine mi oluyormuş? Aa, tepsisi de var.
Bak derin derin bak. Derin.
O ne? Çark. Aa, çarkı da çeviriyoruz.
Bir de bu var.
Aa, Cingöz Nine ne kadar büyük arkadaşlar böyle, biliyor musunuz? Çok ağırmış. Bunu mu açalım? Aa, bir de burada arkadaşlar çark çıktı içinden. Sanırım sırayla oynayacağız. Kime hangisi gelirse o çevirecek. Bakalım. Balonlardan mı çıktı içinden? Yok. Efendim. Tamam. Azra da baksın. Azra'ya da göster.
Azra bak.
Süleyman açar mısın bunu bir? Bakalım nasıl oynanıyormuş arkadaşlar. Bir de içerisinden şey çıktı, böyle bir kullanma kılavuzu çıktı. Aç bakalım babası.
Ver ben açayım.
Aç bakalım senin nasılmış bakalım.
Biraz daha çekelim yine.
Ay ben bunu çok seviyordum arkadaşlar.
Daha.
Yıllar önce de çok seviyordum ama bir alamamıştım.
Azra.
Bir fırsatı olmadı. Şimdi fırsatı oldu.
Vay.
Aa, Derin onu bozma, tamam mı? Şunu da aç bakayım. Evet, Cingöz Nine'mize kavuştuk sonunda. Seni çok istemiştim Cingöz Nine. Sonunda bize nasip oldun.
Ne Azra?
Şurada da kurabiyelerini aç bakayım babası. Kurabiyeler var.
Ne di?
Bisküvi var.
Azra.
Bunları aç bakalım.
Eğleniyor muyuz ya millet yapıyor şimdi.
Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi kurulumunu yapacağız. Hadi bakalım. Bakayım. Evet. O içinden bu da ağzı mı dişi mi oluyor?
Az.
Bu dişi oluyor Cingöz Nine'nin.
Hadi.
Dişi. Dişini tak bakayım. Tamam.
Şimdi. Ya dur ağzını aç.
Aç bakalım, Cingöz Nine'yi koy.
Hayır, dişi miydi bu?
Dişi o, dişi.
Azra dişine bak.
Ay çok güzelmiş yalnız arkadaşlar. Hadi Selin tak annem kafasına da Cingöz Nine'ni.
Ama kafası daha da.
Çok merak ettim.
Şimdi bunu da taksak.
Takmadın. Hop.
Dişi çıktı.
Oturdu, tamam.
Bunun dişini de tak.
Dişini de tak bakayım ağzına. Ters mi taktın? Tam mı taktın? Bakayım nasıl taktın?
Takılmıyor ki.
Ver bakayım.
Takıldı.
Ver bakayım nasılmış. Bir, ben de bir bakayım. Çıktı mı ağzından bakayım?
Ne oldu?
Ters taktın. Nasıl taktın? Düştü mü ağzından? Dur bakayım.
Ay inşallah.
Dur dur olmadı bir dakika. Dur.
Ben
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Cingöz ninemiz hazır.
Ben dur.
Önündeki tepsisine arkadaşlar bisküvilerini, kurabiyelerinin hepsini koyduk.
Şimdi ederim. Şimdi anne döndürüyorum. Ben döndürüyorum.
Şimdi ilk sıra çarkı çevirme sırası Selin'de.
İki. İki.
Hani nerede? Hayır, hayır. Tekrar çevir, olmadı. Bekle Derin. Önce ablan çevirsin. Evet, güzel çevirdim. Ok nereye gelirse bir defa basıyorsun Selin. Dur. Bir tane kurabiye alıyorsun. Şimdi arkadaşlar ben çeviriyorum. Bana ne geldi? Yok, boş geldi.
E, şu işaret.
Hayır, boş geldi. Tekrar e, sıra Derin'de. Şimdi Derin çevirsin. Çevir bakalım Derin. Dur. Ne geldi? Bir. Bir tane bas anneciğim.
Hayır.
Hayır anneciğim, okun yönü nereye gelirse o. Bir tane bas Derin bu düğmeye. Derin gel. Bir tane bas.
Dur ben basayım. Benim basamadım.
Derin basar. Bir tane bas. Tamam.
Al bak.
Al bir tane kurabiye.
Al.
Dur. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar şimdi ben çeviriyorum. Elini çek. Aa, yine bana bir geldi.
Ya hayır iki geldi.
Anneciğim bak. Şunun okun yönü neredeyse oraya geliyor. Bir, bir tane geldi. Hop arkadaşlar, Cingöz ninemiz uyuyor. Bir tane basıyorum. Bir tane kurabiye alıyorum. Şimdi sıra sende.
Ben şimdi ben elleme.
Çevir. Nereye geldi? İkiye geldi. İki defa basıyorsun.
Bir.
İki defa bastın mı annem? Bassana. Hayır, basmadım buraya.
Hayır hayır.
Bir, bir tane daha bassana.
Az önce iki defa bastım işte, ne abartıyorsunuz?
<laughs> Sen kaybettin bak. Dişini düşürdü, gördün mü? Korktun değil mi?
Bir daha.
Hadi bakalım şimdi tekrardan koyalım.
Bunun dişi nerede?
Dişi bak düştü önüne. Önce dişini takıyoruz arkadaşlar. Takmadın dişini.
Ters.
Şimdi sen de mi takmak istiyorsun? Bir sonrakine de sen tak. Taktın mı dişini? Arkaya yasla. Tamam, şimdi Cingöz nineyi uyuttuk arkadaşlar.
Bak nasıl fark ettim.
Ağzı da kapandı. Şimdi kurabiyeleri tek tek tepsisine yine diziyoruz. Aynen bu şekilde tepsiye diziyoruz kurabiyelerini. Diz bakalım. Evet, şimdi iki kişi oynayalım. Senle ben oynayalım, tamam mı Selin? İlk çarkı ben çeviriyorum arkadaşlar. Evet, okun yönü iki x'e geldi arkadaşlar. İki defa tuşa basıyorum. Bir tane kurabiye çekiyorum. Bir, iki. Bir kurabiye kazandım. Sıra sende Selin. Çevir bakalım.
İnşallah göz görür.
Bakayım ne geldi. Bir defa basıyorsun.
Yes. Peki.
Bir tane kurabiye. Bir defa. Tamam. Şimdi sıra bende.
Anne bunu da yiyorum.
Arkadaşlar yine iki x geldi bana arkadaşlar. İki defa basıyorum.
Ben yerim.
Bir, iki. Bir kurabiye alıyorum. Dur. Tamam. Şimdi sıra sende. Çevir bakalım.
Oo.
Boş geldi. Tekrardan çevir.
iki x değil, bir x geldi. bir x geldi sana.
Bir tane.
Evet. Bir tane alıyorsun, bir tane basıyorsun. Şimdi sıra bende.
Çok korktum.
Bakalım kimde uyanacak arkadaşlar Cingöz Nine. Bir tane kura, bir defa bir tane kurabiyeni alayım. Bir defa bastım, bana da gelmedi.
Kral.
Bakalım. Oo, bu ne? Bu ne?
Sus olur.
Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu ne oluyor?
Neyse.
Birisi üzgün surat, birisi gülen surat.
Ben anladım. Hakkımı ona veriyorum.
Ne oluyor? Bana mı veriyorsun?
Evet, öyle.
Aa, tamam, doğru.
Bak ben yapamıyorum ama o yapabiliyor.
Bana veriyorsun. Tamam. O zaman ben o zaman ben çeviriyorum.
Ne ben de?
Dur Derin.
Hayır yanlış.
Dur Derin. Ben çeviriyorum.
Ben şey.
İki defa basıyorum arkadaşlar.
Açma kılavuzu.
Gel bakalım buraya nene. Sakın uyanma bak. Görmeyeceğim. Bir. İki.
Allah kahretsin.
Oley. Bana da verdi. Şimdi sıra sende.
Al bakalım. İki.
Ha, iki. İki tane mi alıyorum? Tamam. Şimdi sen bas bakalım.
Açma İnşallah gelmez.
Derin basma. Cingöz nine uyanacak. Basma.
Bir.
Bir. Bir.
Bir.
Bir.
Bir. Ben kaybettim. Hep sen kaybettin.
Sen kaybettin yine Derin.
Bir, bir daha yap.
Arkadaşlar Selin kaybetti yine.
Anne bir daha yapalım.
Hadi bakalım bu sefer üçümüz oynayalım, tamam mı?
Ne
Arkadaşlar önce dişini ağzına koyuyoruz. Sonra kurabiyelerini yine tekrardan tepsiye diziyoruz. Ondan sonra e, oyunumuz başlamış oluyor.
Ne anneciğim?
Bakın gözleri kapandı. Ağzı da kapandı. Dişleri de görünmüyor.
Ben buraya.
Bakalım pembe de papuçları var. Beyaz da çorapları var ninemizin. Çok güzel.
Şu ellere bak.
Mor da saçları var. Ay elleri de upuzun, görüyor musunuz arkadaşlar?
İğrenç. Cadı gibi.
Bakın. Oy.
Saçları da mor.
Çok güzel kıyafeti var yalnız.
Hadi ben çeviriyorum.
Önce bir x.
Yes.
Bir, bir defa çevir, basıyorsun. Bir tane kurabiye. Şimdi Derin sen çevir.
Anne yedim.
Şimdi Derin sen çevir bakalım. Hızlı çevir.
Derin hayır böyle böyle oldu.
Derin çeviriyor.
Ondan hakkını
Ellemesen. Sen çevir anneciğim. Elini çek.
ama çeviremedim.
Çevir anneciğim.
Bir.
Tamam, üç geldi. üç defa basıyor Derinde.
Üç defa.
üç tane bas. Bas.
Bir.
Basamıyor musun? Gücün yetmiyor mu?
Anne ben basayım mı?
Dur o basar. Bir. Aferin. İki.
İki.
Bir tane daha. Üç. Bir tane al.
Üç tane.
Aa, üç tane mi alıyor? Üç tane. Evet, üç tane alıyor. Üç tane alıyor Selin. Şimdi sıra bende. Bana bir x geldi arkadaşlar.
Ya derin basma.
Derin ben basıyorum.
Bir.
Bir defa bir kurabiye.
İnşallah gelmez. <gasps> Ya.
üç x geldi. üç defa basıyorsun Selin, yandın. <laughs>
Ya. Ama anne hayır.
Yine sen yandın. Yine sen yandın. <laughs> Geçmiş olsun canım.
Anne bıktım ama artık hep bana geliyor ya.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyunmuş. Biz bunu evde de oynayacağız.
Hayır bir daha yapalım. Son kez son.
Şimdi anneciğim arkadaşları kapatıyorum. Biz kendimiz oynayalım yine, tamam mı?
Tamam. Gel. Bu kadar.
Aa, niye kızıyorsun annemle neye?
Bir kızım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.